Benim oğlumu sadece parası için istedin.
Hayır, kesinlikle ben sevdiğim için evlendim.
Sevdiğin için değil. Bugün
Merhabalar.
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 BİBAK Medya'ya hoş geldiniz. Bugün insanlara şunu soruyoruz. Hayatınızda küs olduğunuz biri var mı?
Benim annem var. Annemle biraz dargınım.
Evet. Kızınıza da soralım sizin.
Pardon, kızım değil bu arada. Eşim oluyor.
Eşiniz mi? Çok pardon, çok özür diliyorum. Ee, genç durduğunuz için biraz e, kafam karıştı, kusura bakmayın. E, sizin var mı?
Evet, aynı şekilde kayınvalidemle görüşmüyorum ben de. Ee, evet, ortak bir kararla görüşmüyoruz.
Ha, ortak bir e, anlaşmazlığınız var. Peki neden görüşmüyorsunuz? Yani sorunu, e, sakıncası yoksa bizimle paylaşır mısınız?
E, tabii ki e, eşimle aramızda yaş farkı var ve bu yüzden de kayınvalidem bunu kabul etmedi. E, biz aşk evliliği yaptık fakat kendisi mantık evliliği yaptığımızı düşünüyor. Yani eşim maddi olarak biraz güçlü ve bu yüzden benim evlendiğimi düşünüyor. Bu yüzden de kendisi benimle görüşmüyor ve hiçbir zaman da istemedi, kabul de etmiyor.
Evliliğinizi onaylamadı değil mi?
Evet, evliliğimizi onaylamadı en başından beri. E, bu yüzden görüşmüyoruz. E, eşim de aynı şekilde görüşmüyor. Böyle bir aile problemimiz var maalesef uzun zaman.
Anladım. E, ne, ne zamandır evlisiniz?
yedi yıl oldu.
Anladım. E, peki özel değilse çocuk var mı?
Evet, çocuğumuz var fakat kayınvalidem çocuğumuzu görmeye gelmedi. Hatta bizim düğünümüze bile katılmadı.
Öyle mi? Yani o kadar mı aranız bozuk?
Evet, hiçbir şekilde görüşme yapmıyoruz.
Yani kayınvalideniz hiçbir şekilde onaylamadı evliliğinizi. E, yedi yıldır peki görüştünüz mü yoksa hiçbir görüşme gerçekleşmedi mi?
Ya birkaç kere e, gitmek istedik. Gittik hatta. E, kapıyı açmadı kendisi. Görüşmek istemediğini söyledi. E, bu yüzden bizi geri çevirdi. Sonra birkaç kere aradık. E, çocuklarımızı aynı şekilde arattık. Fakat yine aynı şekilde geri çevirdi. Görüşmek istemediğini söyledi. Zaten bayağı bir katı bu konuda. Kesin.
Peki başka bir e, sebebi de var mıydı yoksa yaş farkından dolayı mıydı? Yani hanımefendinin, e, kayınvalidenizin gönlünde yatan başka bir aday mı vardı? Yani bu konuda size bir iletimi oldu mu?
Ee, onun annemin gönlünde başka bir kız var. O yüzden e, bu evliliği de yaş farkı var diye e, kabul etmedi ve o yüzden bize dargın yani.
E, peki e, birkaç kere görüşmek istediniz, kendisi karşı çıktı, doğru mu?
Maalesef.
Peki şu an sizden rica etsek, e, biz bir zamanda aynı zamanda küs olan var mı diye soruyoruz ve barıştırmaya da çalışıyoruz elimizden geldiğince. Ya rica etsek yani şu an arasanız e, açar mı, yani görüşme imkanınız var mı?
E, yani açacağını düşünmüyorum. Fakat sizin için arayabilirim.
Yani bir deneyebilirsek çok güzel olur.
Tabii ki arıyorum ama.
Umarım açar.
Umarım.
Alo.
Alo. Anneciğim merhabalar.
Efendim.
Ben Ayşe.
Merhabalar.
Ee, seninle konuşmak istiyoruz. Müsait misin? Vaktin var mı?
Yani sana ayrılacak pek bir vaktim yok ama ne söylüyorsan çabuk söyle.
Ee, şöyle, biz aramızdaki kırgınlığın ve küslüğün bitmesini istiyoruz ve bu yüzden seninle görüşmek istiyoruz.
Ben öyle bir şey istemiyorum. Biliyorsun baştan beri ben seni kabul etmedim ve etmeyeceğim de.
Peki biz yanına gelsek, senin elini öpsek çocuklarla beraber kabul eder misin?
Hayır etmem canım. Çünkü e, benim istemediğim bir evliliği yapan oğlumla hiçbir işin olamaz senin. Yani ben seni kabul etmedim. Ne çocuğunu kabul ediyorum, ne başka bir şeyini, ne de görüşmek istiyorum.
Ama biz e, aşk evliliği yaptık ve birbirimizi çok seviyoruz.
Hayır, sen sadece oğlumun parası için evlendin.
Çocuklarımız da var.
Aşk evliliği falan değil. Akıllı davrandın. Şeytanca oğlumu avladın. Parasını, pulunu, her şeyini eline geçirdin. Ben seni kesinlikle affetmiyorum, kabul etmiyorum.
Hayır, ben de bu ithamları kabul etmiyorum. Tamamen tarafıma atılan bir iftira olduğunu düşünüyorum. E, ve bu yüzden de e, sizinle tekrar yüz yüze görüşmek istiyorum. Hani bu konuyu yüz yüze konuşursak aşabileceğimizi düşünüyorum. Sonuçta uzun bir zaman geçmiş ve her insan bir e, affı hak eder diye düşünüyorum. Ben de sizin beni affetmenizi istiyorum.
İstemiyorum. Çünkü sen benim oğlumu elimden aldın, tamam mı? O şeytanlığınla, kurnazlığınla parası için kafesledin, oğlumu elimden aldın.
Lütfen kelimelerimize dikkat edelim anneciğim.
Tamam mı? Benim bir tane oğlum vardı. Benim her şeyimi elimden aldın. Anlatabiliyor muyum? Belki ben ona daha iyi bir insan, daha iyi bir insanla evlenecek, evlenecekti benim oğlum belki.
Ama biz mutluyuz. Oğlunuzla çok mutluyuz. Hala sizin aklınızdaki olan kişiyle.
Benim istediğim biriyle evlenecekti benim oğlum.
Hala aklınızdaki kişiyle olmasını istiyorsunuz. Fakat böyle bir şey asla mümkün bile olamaz. E, çünkü biz mutluyuz.
Sana göre mutlusun, bana göre mutlu değilsin. Ben hiçbir zaman kabul etmiyorum, etmeyeceğim. Seni de affetmeyeceğim. Seni de kabul etmiyorum. Çocuklarını da hiçbir şeyini kabul etmiyorum. Bağışlamıyorum.
Peki yüz, yüz yüze görüşsek, yüz yüze görüşebilir miyiz lütfen?
Konuşmak da istemiyorum, tamam mı? Beni bir daha arama. Yapmıyorum yavrum. Büyüklük de yapmıyorum. Hiçbir şey yapmıyorum. Sizin yaptığınız e, hiçbir şeye sığmaz. Beni insan yerine koyup da bana gelip danıştınız mı? Ben seni istedim mi? Hayır, istemedim. Kendi kendine benim oğlumu kafesledin, evlendirdin.
Ama biz sizin fikrinizi ama biz sizin fikrinizi almak istedik. Ama siz karşı çıktınız her defasında.
Çünkü sen benim oğlumu sadece parası için istedin.
Hayır, kesinlikle ben sevdiğim için evlendim.
Sevdiğin için değil. Bugün, bugün parası olmasın, ilk başta tekmeyi vuracak olan sensin. O yine gelecek anasının dizinin dibine oturacak, tamam mı?
Kesinlikle böyle bir şey mümkün bile değil. Asla kabul etmiyorum bu söylediklerinizi. Biz çok mutluyuz.
Sen öyle düşünüyorsun. Ben öyle düşünmüyorum. Ben anneyim. Ben hissediyorum her şeyi, tamam mı? Ben hissediyorum. Sen öyle bir insan değilsin. Bugün parası olmasın ilk terk eden sen olursun. Ama anne hiçbir zaman için çocuğunu terk etmez. Anladın mı?
Bence
Kesinlikle kabul etmiyorum. Barışmıyorum seninle.
bence bence bir şans vermelisiniz.
Reddediyorum. Vermiyorum. Kesinlikle vermiyorum. Benim için hiçbir şey ifade etmiyorsun sen çünkü.
Peki ben sizi evimize davet etsem gelebilir misiniz bizim yanımıza?
Hayır gelmem. Dedim ya, sen benim için bir şey ifade etmiyorsun.
Hatta bizimle beraber yaşamanızı istiyoruz.
Beni ilgilendirmiyorsun. Tamam mı? Oğlumu kendine oyuncak ettin. Ne yaparsan yap. Bir gün oğlum gerçeği anlayıp kesinlikle seni bırakıp dönecektir.
Hayır, biz oğlunuzla birbirimizi çok seviyoruz anneciğim.
Sen öyle zannediyorsun. O zaman seviyorsan sevin. Beni, beni niye karıştırıyorsun? Seviyorsan otur orada, ne yaparsan yap. Ben seni affetmiyorum.
E, Biz aramızdaki küslüğün bitmesi için seni aradık.
İstemiyorum. Çünkü ben seninle olmasından mutlu değilim. O yüzden e, bu küslüğü de bitirmeyeceğim. Eğer mutlu olsaydım bu küslüğü bitirirdim.
E, peki Murat'a veriyorum. O da sizinle birkaç kelime konuşmak istiyor. Olur mu?
Konuşsun. Onunla da aslında konuşmak istemiyorum ama konuşsun, ne konuşacak?
Anne, ni- anne niye böyle yapıyorsun? Gelelim elini öpelim işte. E böyle yapma.
İstemiyorum. Benim, benim sana öptürülecek elim yok. Ben sana o kadar iyi bir insanın evladını e, ayarladım ki evleneceğiz, evleneceksin, yapacaksın, edeceksin diye.
An, anne ben dedim sana biz e, biz mutluyuz dedim.
Sen gittin, sen gittin el kadar kızın tuzağına düştün.
Konuştum ben seninle.
Paran için gittin ona teslim oldun yani. Kadın senin parası için şeytanca avladı yani. Bir de kalkmışsın bana telefon ediyorsun.
Yok öyle bir şey öyle bir şey yok anne. Öyle bir şey yok. Biz aşk için evlendik.
Evet evet aşk için. Ben inanıyorum ben aşk için.
Evet.
Ben inanmıyorum kardeşim.
Evet.
Ben inanmıyorum.
E, gelelim elini öpelim, e, barışalım.
Yani ben yok. Barışmak istemiyorum ben kimseyle. Çünkü ben sizin e, aşk evliliği yaptığınıza inanmıyorum. O kızı sadece çok kurnazca benim evladımı elimden aldığına inanıyorum. O yüzden kesinlikle de onu affetmiyorum.
Bak torunum da seni çok özlüyor, torunum da seni çok özlüyor, gelmek istiyor.
Beni ilgilendirmiyor. Yok, ben hiçbirini özlemiyorum. Benim torunum falan da yok. Hepsi senin olsun. Ben istemiyorum.
Ya ya be,
Madem ki kendi kafana göre bir şey yapmışsın, beni insan yerine koymadın, kendi istediğin gibi hareket etmişsin. O zaman bu saatten sonra daha bana hareket etmene, telefon etmene, barışmana gerek yok.
an, an- anne niye böyle yapıyorsun ya?
İstediğini yapabilirsin. Devam et.
Biz mutluyuz.
Tamam, mutluysan beni niye arıyorsun o zaman?
Bizim e, tamam elini öpmeye
Affetmiyorum.
İyi tamam anne.
Affetmiyorum.
Suratımıza kapat.
Evet, beklediğiniz bir tepki miydi bu yoksa?
Evet, beklediğimiz bir tepkiydi.
Maalesef. Aynen.
Anladım. Yani e, anneniz para için evlendiğini düşünüyor. Sizin bir aşk evliliği yaptığınıza inanmıyor.
Öyle düşünüyor da onun gönlünde başka bir kız var. İşte benim de sevmediğim, e, benim yani benim istemediğim bir kız. Ya ben de istemiyorum. Ben e, aşk evliliği istiyorum. Yani onu da bu eşimi buldum.
Siz mutlusunuz anladım kadarıyla.
Evet, tabii ki.
Herhangi bir sorunuz yok.
Hayır, herhangi bir sorunumuz yok. Gayet mutluyuz. Yiyoruz, içiyoruz, geziyoruz, eğleniyoruz. Herhangi bir sıkıntımız yok.
Ki aşkın yaşı yok diyorlar. Doğru mu siz yani?
Evet, kesinlikle aşkın yaşı yoktur.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Peki çok teşekkür ederiz bunları bizimle paylaştığınız için.
Biz teşekkür ediyoruz.
E, bunları yayınlamamızda herhangi bir sorun var mı? Yayınlayabilir miyiz?
Herhangi bir sakınca yok.
Yok.
Umarım barışırsınız bu arada.
Yüzümü kapatabilirsiniz bu arada.
Yüzünüzü mü?
Evet.
Tamam, yüzünüzü kapatalım. Bu şekilde yayınlayalım. Çok teşekkürler. Sağ olun.
Biz teşekkür ediyoruz.
İyi günler diliyorum.
Ben teşekkür ederim. İyi günler.
Sağ olun.
İyi günler.